Herkese merhabalar. 21. dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle melodisi kalbinize dokunacak birazcık hüzünlü bir eser çalışacağız. Eserimizin ismi Kınalı Kuzu ve bu eser benim YouTube derslerimiz için özel olarak hazırlamış olduğum Ayça Aytuğ ile piyano eğitimi metodumda bulunmakta. Şimdi eseri şöyle bir ekrana veriyoruz sizler için. Şöyle bir göz atalım. Başlamadan önce tespit etmemiz gereken önemli unsurlar oluyor çünkü. Öncelikle ne dedim? Kalbinize dokunacak hüzünlü bir eser dedim. Peki biz eserlerimizin tonaliteleri yani gamları hakkında konuşmuştuk. Majör gamlar daha neşeli, sevinçli, minör gamlar ise daha hüzünlü parçalarda aslında kulağımıza ilişiyorlardı. O zaman demek ki bu parça daha önceden çalmış olduğumuz eserlerdeki do majör ya da sol majör tonalitelerinde olamaz, değil mi? O zaman bakalım, gelin tespit edelim hangi tonalitede olabileceğini. Unutmayın, ben size ne söylemiştim? Her majör gamın ilgili bir minörü vardır. Esere baktığınızda anahtarların yanında herhangi bir ses değiştirici işaret görmüyoruz. Bizim ses değiştirici işaret bulunmayan gamımız, majör gamımız hangisiydi? Do majör gamıydı. O zaman demek ki biz do majörün ilgili minörünü bulacağız. Demiştim ya hüzünlü bir parça diye. Ben bunun için bir ön hazırlık yaptım tabii ki size. Şöyle gösteriyorum. Do majörün görünüyor mu acaba? Yansıma yok değil mi? Evet. Do majörün ilgili minörünü bulurken neler yapıyoruz? Ben de şöyle size anlatırken bakayım. Evet, öncelikle bizim bazı yöntemlerimiz vardı hatırlarsanız. Do majörün tabii ki do notasını baz alıyoruz bu durumda. Do notasını sayarak 3 tane nota aşağı iniyoruz. Do, si, la. İndik mi? Evet, indik. Ama bu yetmez. Sağlamasını yapmamız lazım. Bize 1,5 ses aralığı lazım. Do ve si arası yarım sesten oluşuyordu. Si ve la arası bir tam sesten. Bunların hepsini daha önce çalıştığımız için detay vermiyorum artık. Totalde 1,5 ses aralığını elde ettik mi? Ettik. O zaman la notasını da bulduğumuza göre bu 1,5 ses aralığının sonucunda la minör tonalitesinde olduğumuzu, la minör gamında olduğumuzu söyleyebilir miyiz? Evet, parçamızda bunu hemen tespit etmiş oluyoruz. La majör gamındayız. Pekala, çok güzel. Yine pedal var. Biz sizinle 2 ders önce zaten pedalı nasıl kullanacağımızı konuşmuştuk. Onun haricinde röpriz işaretleri var. D nokta C nokta al fine diye bir şey görüyorsunuz. Da capo al fine. Ondan sonra fine yazısını görüyorsunuz. Bu parçada aslında öğreneceğimiz yeni şeyler var. Hemen birazcık bunlardan bahsedelim. Parçamızın trafiğinden bahsedelim. Ne demek parçanın trafiği?
Birazcık böyle röpriz işaretlerinin ya da da capo al fine gibi terimlerin olduğu parçalarda başa dönüşler, tekrar çalışlar vesaire bunun gibi durumlar olduğu zaman biz diyoruz ki bu parçanın trafiği çok karışık. Hadi şimdi sizinle ne yapacağımızı şöyle bir gözden geçirelim. Parçaya nota olarak hiç başlamadan önce bunu yapalım. Pekala, parçamız 3 dörtlük. Başladık. Aşağıya doğru devam ettik. İkinci portemizi çaldık. Üçüncü portemizde yani 11. ölçüde görüyorsunuz başında bir röpriz yani tekrar işareti var. Kapanışı nerede yapmış? 14. ölçüde yapmış. O zaman 11. ve 14. ölçülerimizi bir tekrar ediyoruz öncelikle. Normalde ben size diyorum ya, parçanın genelinde röpriz işareti olduğunda yapmayın arkadaşlar. Ama burada röpriz işaretini mutlaka yapmamız gerekecek. Bu eserin bütünlüğü açısından da gerekli. Röpriz işaretinin hemen bittiği noktada da capo al fine yazısını görüyorsunuz. Ne demek? İtalyanca da capo baştan itibaren anlamına geliyor. Da capo al fine dediğimiz zaman da baştan fine yazan yere kadar tekrar et anlamına gelecek. Fine de son anlamına geliyor. Dolayısıyla o zaman ne yapacağız? 11 ile 14 arasının tekrarını yaptık. Da capo al fine yazısının olduğu yerden başa döneceğiz. Baştan itibaren demekti ya da capo. Başa döneceğiz, çalacağız. İkinci porteyi çalacağız. Üçüncü porteye geldiğimizde tekrar röpriz işaretlerimizi yapıp parçaya devam edip fine yazan yerde eseri bitireceğiz. Ben ne dedim size? Trafik yoğun ama İstanbul'da yaşayanlar alışkın bu duruma. Sıkıntı yok. Evet, bu arada bu parçayı kitabımıza armağan eden çok değerli arkadaşım İnci Yakar Birol'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kitabımızı renklendirecek çok güzel minik minik eserler bize hediye etti. Sağ olsun kendisi. Şimdi eserin trafiğini anladığınızı umut ediyorum. Burada size söylemediğim, üzerinden geçtiğim başka bir şey var mı? Hayır, yok. Trafikte anlaştık. Pekala. Şimdi o zaman çalışa geçebiliriz. Sol ele şöyle bir göz attığınızda aslında fa anahtarındayız. La notası ile başlıyor. Sizi çok fazla yoracak bir şey yok arkadaşlar. Sadece baktığınız zaman 8. ölçüden itibaren, çünkü 8. ölçüye kadar la notaları ile geliyoruz. 8. ölçüden itibaren seslerin çift sese dönüştüğünü göreceksiniz. Tek hattan çift sese dönüşüyor. Fakat çift sese dönüşen bu partide şimdi sizlerle hemen bir örnek paylaşacağım. Bir grafik paylaşacağız. Burada grafiğe baktığınız zaman size üst notalar ve alt notalar diye ayrıştırdım notaları. Üst notalarda sürekli la görüyorsunuz parçanın sonuna kadar. Daha doğrusu ben sonuna kadar değil, 14. ölçünün sonuna kadar bu örneği sizinle yaptım. 14. ölçüde sadece eserin kendisinde sol la olduğu için la notasından farklı bir şey var. Ancak alt notalara baktığınız zaman alt notaların bir bir aşağı indiğini göreceksiniz. 7. ölçüde la la ile olarak başlayan nota 8. ölçüde sol'e inmiş.
9. ölçüde fa'ya, arkasından mi'ye, 11'de re'ye kadar inmiş. Ama bu sırada sol eldeki la, yukarıdaki la hep devam ediyor. Yani şöyle oluyor. 7. ölçüdeyim. 1 ve 2 ve 3 ve 8'deyim. La yerinde kalacak ama yanına sol ekledim. 9'dayım. La yerinde kalacak ama yanına fa ekledim. 10'dayım. La yerinde kalacak ama aşağısı mi'ye gitti. 11'de re'ye gitti. 12'de tekrardan mi'ye çıkıyor. 13'te fa'ya çıkıyor ve 14'te ne oluyor? Sol ve la notaları olarak bitiyor. Bu önemli. Bu örnek önemli. Sizlere hareketli olan partiyi göstermeye çalıştım. Alt hatta hareketli bir parti var sol elde. Bunun haricinde zaten sizi zorlayacak gerçekten hiçbir şey yok. Parçayı duyunca bayılacaksınız bu arada. Ama önce biz bu detayları bir geçelim. Hemen şimdi sağ elde çalışırken neye dikkat edeceğiz onu vereyim size. Arkasından esere iki el beraber hakim olacağız. Sağ elde görüyorsunuz şu anda bağlı notalar var. İki aynı nota birbirine bağlandığı zaman ne yapıyorduk? İkincisini çalmıyorduk. Zaten X işaretleriyle siz görüyorsunuz şu anda. X işaretli notaları tekrar etmiyoruz ama değeri kadar sayıyoruz. Ne oluyor? Bu bağlar uzatma bağına dönüşmüş oluyor. Yani ne şekilde olacak? Üçüncü ölçüden itibaren çaldığımızı düşünürsek ve 8'lik notalarda 1'e ve V'ye ayrı ayrı sayıyorsak 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve ikinci vuruştaki notaları tekrar etmiyorum. 1 ve 2 ve çünkü bağlı 1 ve 2 ve 3 ve gördüğünüz gibi sağ elde de parça boyunca tek dikkat etmeniz gereken şey bağlı gelen ikinci notaları tekrar etmemek. O zaman aslına bakarsanız çok da zor bir şey yok yapmamız gereken birliktelik açısından. Ama dediğim gibi eserin çalınışında dikkat edilmesi gereken röpriz ya da da capo al fine'den tekrardan başa dönmemiz, ikinci gelişinde röprizi yine kaçırmamamız ve fineye kadar devam etmemiz, bunlar gerçekten önemli detaylar. Peki pedalı hemen işin içine sokacak mıyız? Hayır. İkinci çalışımızda ben sizinle beraber çaldığımda ikinci çalışımda pedalı devreye sokacağım. Ama siz parçaya belki 10 kere de hakim olacaksınız. Belki bir kere de, bilmiyorum. Parçaya tamamen hakim olduktan sonra pedalla çalmanızı önereceğim. Çünkü pedalla çalarken biliyorsunuz ki hata yapma lüksümüz yok. Hata yaptığımızda sesler birbirine giriyor. Bu duruma düşmemek lazım. Güzel melodileri yok etmemek lazım. O zaman ben başlıyorum. Yeterince anlattığımı düşünüyorum. Şimdi sol elde la notalarıyla başlıyoruz.
1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve beraber 1 ve 2 ve bakın ikinci vuruşta sağ elde notayı tekrar etmedim ama sol elde aşağıda nota var. Nasıl oluyor? Bir daha alalım üçüncü ölçüden. 1 ve la ve 3 ve 1 ve la ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 7. ölçüye geldim. Aynı şey fakat 8'den itibaren sol el çift sese döndü. Biraz önce anlattım size. La yerinde kalıyor. Yanına sol'e ekliyorum. 1 ve 2. Şimdi la yerinde kalıyor. Yanına fa'yı ekliyorum. 2. Şimdi mi geliyor benimle beraber. 1 ve 2 ve 3 ve 11. ölçüde aşağıda sol elde la dururken bir alt partisine re geliyor. Sağ elde ise do'ya bir, re'ye üçüncü parmak getirmem lazım. Daha sonra gelecek olan notaların pozisyonu bakımından. 1 ve 2 ve 12. ölçüye geçtim. Sol elde bu sefer la'nın altına mi geldi. Ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve. Bakın do notasını ikinci tekrarda ikinci parmakla çalınız yazmışım. Bunun sebebi biraz önce 11. ölçüye geçerken 10. ölçüde kaldığımız pozisyondan dolayı do'ya birinci parmak getirmek zorunda kalmıştık. Ama şimdi elimi kaldırdığıma göre, susum olduğuna göre hazırlık yapabilecek ikinci parmakla do'yu alabilirim. Bu arada röprizi yaptım, gözünüzden kaçmasın. 1 ve 2 ve 3 ve çok düzgün basıyorum. 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve. Da capo al fine ne demekti? Baştan itibaren. Başa dönüyorum. 2 ve 3 ve 1 ve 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 2. 7. ölçüye geldim. 1 ve 2. Sol elde çift seslerim geliyor. Sağ elde bağlı sesleri tekrar etmiyorum. Bağlı notaları tekrar etmiyorum. Sol elde bu sefer mi la'ya geldim. Ve 11. ölçüde yine do'yu birinci parmakla aldım. 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 Ve 1 ve 2 ve. Şimdi röprizimi yapmak zorundayım arkadaşlar. Ve 2 ve 3 ve ikinci parmakla başlayabilirim. Ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve. İkinci çalışım olduğuna göre bu devam edip fineye kadar parçayı götürüyorum. Bir diminuendo yapıyorum. Sesi iyice söndürüyorum. 1 ve 2 ve 3 ve. Demiştim, hüzünlü gerçekten. Aslında birazcık böyle bizim tınılarımızı içinde barındıran, yabancı hissetmeyeceğiniz, kendinizi yabancı hissetmeyeceğiniz bir parça. Çok da güzel parça. Arkadaşımın aklına ellerine sağlık. Şimdi burada belki kitap elinizdeyse ya da PDF'ini aldıysanız göreceksiniz. İkinci gelişi bir oktav yukarıdan çalabilirsiniz yazdım 11. ölçüde. Yani bir oktav neydi? Normalde biz bunu birinci oktavda çalıyorsak 11. ölçüde ikinci gelişinde eğer istiyorsanız 1 ve 2 ve bir oktav yukarı alabilirsiniz. Ve 2. Ama bu ne zaman biliyor musunuz? Da capo al fine'den başa dönüyoruz ya. Baştan itibaren demek ya da capo. Oradan aldığımızda ikinci gelişimizde 11. ölçüye geldiğimiz zaman arzu ediyorsanız ikinci oktavdan çalabilirsiniz. Şimdi bütün detayları verdim size parçayla alakalı. Şimdi de baştan sona pedalla çalacağım. Kulağınızda o tınının da durmasını, kalmasını istiyorum. Müzikal olarak hayal dünyanız genişlesin. Aradığınız seslere ulaşmaya çalışın. Bu çok önemli bir şey. Şimdi ayağımı pedala koydum. Vücudumun hiçbir şekilde bozmuyorum şeklini. Sadece basıyorum. Ama basarken böyle piyanoda ileri doğru gitmiyorum. Evet, bütün parça boyunca pedalı tutacağım için gerçekten çok dikkatli olmam lazım. Hata yaparsam her şeyi baştan almam gerekir. Haydi bakalım. Bir de vurgulu seslerden kaçınmalıyız pedalla çalarken. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve. Sesler dönüyor. 1 ve 2 ve 3 ve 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 1 ve 2 ve 3. Tekrar yapıyorum. Ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve başa dönüyorum tekrar. Çünkü da capo bana bunu gösteriyor. 1 ve 2 ve 3 ve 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 1 ve 2. 7. ölçüdeyim. İkinci portaya geldim. Şimdi sol elde çift sesler. 1 ve 2. Olabildiğince vurgusuz. Sakın notayı yakalayacağım diye vurgu yapmayın. Yoksa bütün o güzel ambiyans bozulur arkadaşlar. Hadi bir oktav yukarıdan çalayım. 1 ve 2 ve... Bakın çok güzel bir tını oluyor. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2. Bırakın sesler dönsün. İkinci çalışım çünkü röpriz var. Ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3. Parçayı bitiriyorum artık. Fineye kadar gitmem lazım. 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2. Ve ayağımla elimi yavaşça parçanın karakteri, parçanın yaratmış olduğu ortam doğrultusunda o hareketi yavaşça yapmak istedim. Belki daha enerjik, daha hızlı parçalarda elinizin kolunuzun da hareketi parçayla bağlantılı olarak birazcık daha hızlı olabilir. Ama bu parçada gerçekten o dinginliği, o rahatlığı istedim açıkça söylemek gerekirse. Umuyorum beğenmişsinizdir. Eminim bu size dokundu, bu parça size dokundu, hoşunuza gidecek. Bizim tınılarımız, bizim müziğimiz, hiç yabancı hissetmiyoruz. Kalbimizin bir köşesine dokunuyor. Her zaman da çok keyifli olamayabiliyoruz canım. Bazen de zaten böyle hüzünlü, modumuzun istediğine göre davranmamız lazım. Bazen de böyle hüzünlü parçalar dinlemek isteyebiliyoruz, çalmak da isteyebiliyoruz. Onlar için size bir seçenek. Çok teşekkür ediyorum bugünkü dersimi dinlediğiniz için. Lütfen kendinize bu Covid günlerinde dikkat ediniz, evinizde kalınız. Sevgiler.